Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Büyük baş hayvanlar dediğimiz sığır ve manda, efendim deve, bunlar biliyorsunuz. Bir kişi kurban edilebildiği gibi 7 kişiye kadar da kurban edilebiliyor. Yani 7 kişi ortak olmak suretiyle kurban olabiliyor. Önceden alınmış 4 kişi ya da 5 kişi kurban beğenmişler, almışlar. Daha sonra bunu duyan yakınlarından demişler ki işte biz de ortak olabilir miyiz? 7 kişi aşmamak kaydıyla önceden pazarlığını yapmış, ortak olmuş diğer kişilerin de rızasıyla yeni ortak alınabilir. Yani yeter ki kesilmeden önce bu ortaklık gerçekleşmiş olsun. Rabbimiz ibadetlerimizi razı olduğu şekilde yerine getirmeyi nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.